Daha kolayını söyleyeyim. Ben bu sabah bir hac bir ömre sevabı aldım. Bu sabah. Dün sabah da aldım. Evvelki sabah da aldım. Ya hoca niye böyle şeyleri bize söylemiyorsun? Lan neyi söylemedik ya? Lan söylemediğimiz bir şey mi kaldı size mübarekler? Kim sabah namazını cemaatle kılarsa, oturduğu musallasından kalkmazsa, güneş bir mızrak en az boyu çıktıktan sonra, en az yirmi dakika, yirmi beş dakika sonra iki rekat işrak namazı kılarsa, öyle mi? Kâne lehu ecri haccetin, bir hac sevabı ve umretin, bir de ömre sevabı. Şimdi sakın zannetmeyin ki o kadar da olur mu ya? Yarım saat oturduk ha buraya iki rekat kıldık diye adamın canı çıktı, kaç bin dolar parası gitti, sağlığı bozuldu, hasta geldi. Öyle ya şimdi, hacdan ömreden de sağlam dönen de yok şu araya. <laughs> Herkes hasta. Hoca benden çıkamıyor yani. Geldiler ömreden, evinden çıkamıyorlar. İşte o zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, birisi yanlış anlamasın yani, bir hac bir ömre. Ya oraya gitmiş hac yapmış gibi olur mu ya? Der diye tâmmetin, tâmmetin, tâmmetin. Üç kere ne buyuruyor? Tam, tam, tam. Yani zerre kadar eksik değil. Bir hac bir ömreden zerre kadar eksik değil. Resulullah seni mi kandırıyor aşağıya? Bu hadis-i şerif Tirmizi'dir ve sahihtir. Sessiz olun ya mübarek adam. Yemek dağıtırken, konuşurken az daha orucu bozacaksınız. <laughs> Ondan sonra sanki konuşmadan koyulamıyor yani. Böyle bir arkadaşlarda var böyle bir şeyler, hareketler. Bu konuşmamak kadar büyük nimet yok. Allah fuzuli konuşmaktan cümlemizi muhafaza eylesin. Şu iftar saati bu dua kabul olursa hepiniz cennetlik oldunuz. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala aleyhi ve sellem. Ya arkadaş adam şeyhinden bir tane şeyh bir tane şeyhten demiş ki ya benim hiç müridim yok, bir tane gönder. O da demiş buralarda şeyh çok, istersen göndereyim, bir mürit yok ve bir mürit ben kaldım demiş. Olsun demiş, bir tanıdık varsa gönder. Göndermiş neyse orada. Biraz yanında bulunmuş, zikir yapmışlar, hatmi şerif yapmışlar. Ondan sonra gitmiş. Nasıl buldun demiş benim müridi demiş. Çok mübarek adam ama biraz gevezeydi demiş. Niye dedim, dedi ki anne, baban sağ mı dedim, dedi annem de sağ dedi diyor. Ulan ben sana ananı sormadım ki demiş ya. Ya arkadaş bir kelime fazla konuşma. Efendi Hazretleri derdi, bir la ilahe illallah dersiniz, gökleri yerleri sevap doldurursunuz. Konuşma ya fuzuli ya. Hep iş yap. Birine faydalı ol. İyiliği emret. Zikret.
Küllü kelâm İbn Adem aleyh. İyi ki konuştunuz bu hadisi bana okutturdunuz ha. Kafamı bozdunuz ama yine siz kârlı çıktınız. Adem oğlunun her konuştuğu aleyhinedir, lehine değil. Soluna yazılır, sağına değil. İlla zikrallahi ve mâ. Bir tek zikir, bir de zikirle ilgili ilim, amel bunlar. Bunun dışında zaruri ihtiyaçlar ayrı bir şey. Yani işte ekmek alıyorsun, kaç lira ekmeğe para vereceksin. Zaruri. Şu millet zaruri konuşsa, zaruri olmayanları konuşmasa gıybet olur mu? Dedikodu olur mu? İftira olur mu? Cennete girer. Cennete girmenin en kolay yolu. Ha şu. Bunu tutacaksın abi.